Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Fen Bilimleri ders kitabı 89, 90, 91 ve 92. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler cevapları. Yakın çevrenizdeki varlıkları dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olanlar ve dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olanlar olarak sınıflandırınız. Elde ettiğiniz sonuçları defterinize yazınız. Dengelenmiş kuvvet, bileşke kuvvet ile aynı doğrultuda eşit büyüklükte ve zıt yöndeki kuvvetle dengeleyici kuvvet denir. Futbol oynarken vurduğumuz top, çekmece oyununda oynar çektiğimiz yemeğe otururken çektiğimiz masa dengelenmiş kuvvete örnek olarak gösterilir. Dengelenmemiş kuvvet bir seyahat balonu alarak çalmasında, bir uçağın yükselmesinde veya perona yaklaşan bir trenin yaklaşmasında dengelenmiş kuvvet etki eder. Araştırma sorusu: Dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler cisimlerin hareket durumunu nasıl etkiler? Araç ve gereçler: 1 metre uzunluğunda ip, cetvel, makas, 2 adet dinamometre, oyuncak araba. İp yarım metre uzunluğunda iki eşit parçaya bölelim. Kestiğimiz ip parçalarını oyuncak arabanın ön ve arka kısımlarına bağlayalım. Dinamometrelerin kancasına iplerin boşta kalan kısımlarını bağlayalım. Oyuncak arabayı düz bir zemine koyalım. Oyuncak arabaya dinamometreleri tutarak arkadaşımızla birlikte zıt yönlü, eşit büyüklükte kuvvet uygulayalım. Oyuncak arabanın hareket durumunu gözlemleyelim. Düz zemin üzerinde duran oyuncak arabaya dinamometreleri tutarak arkadaşımızla birlikte zıt yönlü ve farklı büyüklükte kuvvet uygulayalım. Oyuncak arabanın hareket durumunu gözlemleyelim. Dengelenmiş kuvvetlerin duran cisimlerin hareket durumuna etkisi nedir? Birleşik kuvvetleri sıfırdır, hareket halinde sabit hızla ilerler. Dengelenmemiş kuvvetlerin duran cisimlerin hareket durumuna etkisi nedir? Uygulanan iki kuvvetin bileşkesinin sıfırdan farklı olması durumunda tek bir kuvvet üzerinde hareket ettiği algısı oluşmaktadır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.